Erkekler için uyarı. Sevdiğiniz kadının gözünde sizi küçük düşürecek beş yol. Aşk, sevgi ve ilişkiler. Her ne kadar hepimiz birbirimizi anladığımızı düşünsek de bazen en iyi niyetlerle bile yanlış adımlar atabiliyor, farkında olmadan sevdiğimiz kişiyi kendimizden uzaklaştırabiliyoruz. Özellikle erkekler bazen kadınların hassasiyetlerini göz ardı edebiliyor veya bazı davranışların ne kadar yıkıcı olabileceğinin farkına varamayabiliyorlar. Peki bir erkek sevdiği kadının gözünde bitmek istemiyorsa hangi davranışlardan kesinlikle uzak durmalı? İşte kadınları çileden çıkaran, aşkı solduran ve bir ilişkiyi derinden sarsan beş kritik hata. Birinci, dinlemiyormuş gibi yapmak ya da hiç dinlememek. İletişimsel ihmalin ilişkilere bedeli. Bir kadın konuşurken, hele ki önemli bir şeyleri paylaşmaya çalışırken, göz teması kurmayan, telefonunda gezinen, omuzlarını silken veya sürekli lafını kesen bir erkekten daha sinir bozucu ne olabilir? Kadınlar için dinlenmek, anlaşılmak ve değer görmekle eş anlamlıdır. Araştırmalar, etkili dinlemenin sadece sözel iletişimi değil, aynı zamanda sözsüz ipuçlarını, beden dili, yüz ifadeleri, tonlama da kapsadığını göstermektedir. Eğer bir erkek sevgilisinin söylediklerine gerçekten kulak vermiyorsa, onun duygularına, düşüncelerine ve sorunlarına kayıtsız kalıyorsa, bu durum senin söylediklerin benim için önemli değil mesajını verir. Nörobilimsel açıdan bakıldığında, aktif dinleme sırasında beynin prefrontal korteks gibi karar verme ve empatiyle ilişkili bölgeleri aktive olur. Dinlememek veya dinliyormuş gibi yapmak ise kadında kendini önemsiz hissetmesine ve bu durumun zamanla duygusal yoksunluk algısına dönüşmesine neden olur. Bu kayıtsızlık zamanla derin bir değersizlik hissi yaratır ve kadının kendini yalnız hissetmesine yol açar. İkinci, sürekli eleştirmek ve aşağılamak benliğe yönelik saldırının psikolojik etkileri. Hepimiz hata yapabiliriz, eksiklerimiz olabilir. Ama sürekli eleştirilen, yaptığı her şeyde kusur bulunan, fikirleri küçümsenen veya başkalarının yanında alaya alınan bir kadın zamanla özgüvenini kaybeder. Sen zaten beceremezsin, bu da mı zor geldi? Ne kadar da sakarsın gibi sözler kalpte derin yaralar açar. Bir erkek sevdiği kadını yüceltmeli, ona ilham vermeli ve hatalarını bile sevgiyle karşılamalıdır. E, psikolojik araştırmalar, kronik eleştirinin bireyde düşük benlik saygısı, kaygı ve hatta depresyon belirtilerine yol açabileceğini göstermektedir. Özellikle partnerden gelen eleştiriler, kişisel değer algısını doğrudan etkiler. Sürekli aşağılanma, kadının kendini yetersiz hissetmesine zamanla o erkeğe karşı soğumasına ve onak uzaklaşmasına neden olur. Bir ilişkinin sağlıklı bir zeminde ilerleyebilmesi için olumlu pekiştireçlerin ve karşılıklı saygının esansiyel olduğu unutulmamalıdır. Aşk, hatalara rağmen birbirini kucaklamak değil midir? Sizce sevdiğiniz birini eleştirirken sınırı nasıl çizmeliyiz? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Üçüncü, sorumluluk almaktan kaçmak ve çocuk gibi davranmak. İlişkisel dengesizliğin yükü. Hayat yalnızca romantik anlardan ibaret değildir. Faturalar, ev işleri, geleceğe dair planlar. Bir ilişkide erkeğin sorumluluk almaktan kaçması, sürekli bahaneler üretmesi, yetişkin bir birey gibi davranmak yerine her şeyi kadına yüklemesi veya annesi gibi davranmasını beklemesi, ilişkiyi dengesiz hale getirir. Ben anlamam, sen halledersin, buna sen karar ver gibi cümleler kadının omuzlarındaki yükü katlar. Toplumsal cinsiyet rolleri ve modern ilişkiler üzerine yapılan çalışmalar, kadınların hala ev işleri ve çocuk bakımı gibi konularda orantısız bir yük taşıdığını ortaya koymaktadır. Erkeğin bu sorumluluklardan kaçınması kadında tükenmişlik sendromuna, burnout ve kronik strese yol açabilir. Bir noktadan sonra kadın, sevgilisini bir partnerden çok bakıma muhtaç bir çocuk gibi görmeye başlar. Bu durum hem yorucu hem de aşkın romantik boyutunu öldürücüdür. Unutmayın, bir ilişki ortaklıktır ve her iki tarafın da sorumluluklarını yerine getirmesi gerekir. Sizce bir erkekte sorumluluk bilincini geliştirmek için neler yapılmalı? Bu konuda tecrübelerinizi paylaşın. Dördün, güvensizlik yaratmak ve yalan söylemek, ilişkisel bağın erozyonu. Bir ilişkinin temel taşı güvendir. Küçücük bir yalan bile o temeli sarsabilir. Sürekli olarak nerede olduğunu saklayan, telefonunu gizleyen, arkadaşlarıyla dışarı çıktığını söyleyip başka yerlere giden veya en basit konularda bile doğruyu söylemeyen bir erkek, zamanla sevgilisinin gözünde şüpheyle bakılan birine dönüşür. Psikolojik sözleşme teorisi, Psychological Contract Theory, ilişkilerde tarafların karşılıklı beklentilerini ve taahhütlerini vurgular. Yalan söylemek, bu sözleşmeyi ihlal ederek beklentiyi yönetme yeteneğini zedeler ve ilişkisel belirsizliğe yol açar. Güven bir kez kırıldığında onu tekrar inşa etmek çok zordur.
bazen imkansızdır. Bir kadın kendisini güvende hissetmediği, sürekli aldatıldığını düşündüğü veya kandırıldığına inandığı bir ilişkide mutlu olamaz. Araştırmalar, sadakatsizliğin ve dürüst olmayan davranışların ilişkilerde en sık görülen ayrılık nedenlerinden biri olduğunu göstermektedir. Yalanlar ve güvensizlik aşkın en büyük düşmanıdır. Sizce güven bir kez sarsıldığında tamamen geri kazanılabilir mi? Dürüstçe düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Beşinci ilişkiye emek vermemek ve vurdum duymaz olmak, duygusal bağın kademeli ölümü. Bir ilişki canlı bir organizma gibidir. Beslenmezse solar, kurur. İlk zamanlardaki heyecan, tutku ve çaba zamanla yerini vurdum duymazlığa bırakırsa alarm zilleri çalmaya başlar. Özel günleri unutmak, sürpriz yapmamak, romantik jestlerden uzak durmak, ortak vakit geçirmemek veya kadının ihtiyaçlarına karşı duyarsız kalmak, ilişkinin en büyük düşmanlarındandır. Bir erkeğin "o zaten beni seviyor, bir şey yapmama gerek yok" düşüncesi aslında kendi mezarını kazdığı anlamına gelir. Aşkın üçgen teorisi, Sternberg's Triangular Theory of Love, bir ilişkinin sürdürülebilmesi için tutku, yakınlık ve bağlılık olmak üzere üç temel bileşenin önemini vurgular. Emek vermemek, bu bileşenlerin her birini zayıflatır. Kadınlar, değer verildiğini ve sevildiğini hissetmek isterler. Duygusal ihmal, partnerin kendini görünmez, duyulmamış ve önemsiz hissetmesine yol açar. Emek verilmediğinde, ilgi gösterilmediğinde kadın kendini yalnız ve önemsiz hisseder. Bu durum zamanla derin bir hayal kırıklığına ve ilişkinin bitmesine yol açar. İlişkilerde yapılan küçük ama düzenli jestlerin duygusal banka hesabını doldurduğu ve zor zamanlarda bu hesabın ilişkinin kurtarıcısı olabileceği unutulmamalıdır. Sizce ilişkilerde emek vermeyi nasıl daha sürdürülebilir hale getirebiliriz? Fikirlerinizi aşağıya yazın. Birbirimizden öğrenelim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Eklemek istedikleriniz var mı? Hangi davranışların bir kadını en çok soğuttuğunu düşünüyorsunuz? Bu yazı size ne düşündürdü? Yorumlarda buluşalım, bu konuyu daha da derinleştirelim. Eğer bu yazıyı faydalı bulduysanız beğenmeyi ve sayfamızı takip etmeyi unutmayın.